Beşinci olarak reçete modülünü inceleyeceğiz. Reçete modülüne menüden direkt butonla ulaşabileceğimiz gibi modüller reçete diyerek de ulaşabiliriz. Karşımıza gelen ekranda iki sistemimiz mevcut. Birincisi SGK sistemi, ikincisi ise lokal reçete sistemi, yani yerel bilgisayarımızdaki kendi sistemimiz. SGK sisteminde şu an optikçilerin kullanmış olduğu Medula sistemi ile istediğimiz reçete girişini yaparak son ekrana geldiğimizde, yani çıktı aldığımız ekrana geldiğimizde lokal reçete sistemine tekrar geçiş yapıp kaydet butonuna basacağız ve herhangi ekstradan bir giriş yapmadan internet üzerinden Medula sistemine gönderdiğimiz reçete verileri aynı zamanda otomatik olarak bilgisayar sistemimize de eklenecektir. Lokal reçete sistemimize eklediğimiz reçeteleri reçete getir butonundan direkt listeden istediğimiz kişinin bilgilerini arka planda görebiliriz. Burada kimlik no'ya göre filtreleme, sosyal güvenlik no'ya göre filtreleme, reçete no'ya göre filtreleme yapabiliriz. Veya listemizi reçete tarihleri arasına göre sıralama yaptırabiliriz. Bu şekilde reçetelerimizi internet bağlantısı olmadan lokal sistemimizde görebilir. Açıklama kısmından istediğimiz açıklamayı ekleyerek reçetelerimizi kendi istediğimiz gibi sistemimizde tutabiliriz.